Bizimkisi bir aşk çocuğu. Sonu hüsranla biten. Büyük bir aşkın meyvesi. İlgilendiriyor çünkü karnımda Somer'in çocuğunu taşıyorum.
Somer onu düğün gecesi terk etti. Bunları biliyor muydun? Ha? Ben ne yaptım? Gittim o evi kızının başına yıktım. Duvardan duvara fırlattım. Saçlarından sürükleyip senin kızını hastanelik ettim. Senin bundan haberin var mı? Ha? Anneymiş. Ben senin kızının o binbir hevesle yaptığı sıcacık kahveleri ayağına döküp kızının ayaklarını yaktım. Bundan haberin var mı senin? Hiç bana mısın demedi. Kan kustu, kızılcık şerbeti içtim dedi. Senin kızın bana burada ölmemek için anne dedi.
Çok güzelsiniz.
Aferin, aferin.
Bravo Somer'in işte. Çok güzeldi.
Rüçhan Korman var ya.
Evet.
Seni görmüş kermeste. Çok beğenmiş. Galiba seninle ilgili bir niyetleri var kızım. Ola ki canını sıkan bir şey oldu. Sakın kocana surat asma, tamam mı yavrum? Ha, eskiler ne demiş? Yuvayı dişi kuş yapar. Sen yine yapıcı ol, tamam mı anneciğim?
Anne ben...
Bak ben de çektim bu yabancılığı. Ama sonra dedim ki burası benim evim, benim yuvam. Alıştım ben de. Her genç kadın yaşar bunu anne. Daha ay dolmadan kız baba evine döndü dedirtmem. İnsan içine çıkamayız anneciğim. Olmaz öyle şey.
Anne ben dayanamıyorum artık. Neden anlamıyorsun?
Sen evliliği ne sanıyorsun kızım? İstediğin zaman kapıyı çarpıp babanın evine gidemezsin. Daha dün bir, bugün iki. Sen hemen pes ediyorsun yavrum. Neyin inadı bu? Neyin şımarıklığı bu Türkan?
Anne bana haksızlık ediyorsun.
Haksızlığı sen bize karşı ediyorsun. Baban daha yeni ayaklandı kızım. Bir de karşıma geçmişsin ben boşanacağım diyorsun. Türkan sen ne yaptığını sanıyorsun kızım? Ha? Ne yaptığını sanıyorsun? Boşanıp da rezil mi edecektin bizi el aleme?
Tek derdim bu değil mi anne? El aleme rezil olmak. Bir kere ya, bir kerecik beni düşünseydin biz şu anda bu halde değildik. Somer bana boşanma davası açtığında ben sana geldim. Senden medet umdum. Anne olarak dağ gibi arkamda dursaydın şu anda bunları yaşamıyorduk. Anne hiçbir şey bilmiyorsun.
Neyi bilmiyorum Türkan? Neyi bilmiyorum? Ne yaptı kızım bu çocuk sana? Dövdü mü, sövdü mü? Neyi bilmiyorum ben? Kendi hatanın acısını Somer'den çıkarıyorsun Türkan.
Evet hata yaptım ben. Sizin huzurunuz bozulmasın diye altınları verdim. Ama anladım ki senin huzurunu bozan benmişim. Babamın evinde bile yerim yokmuş artık.
Ne değiştirdi seni böyle? Somer'in ilgisi mi? Sahip oldukların mı? Bu zenginlik mi seni böyle şımarttı Türkan ha?
Telefondan ablamı aradım. Ablamı telefona vermediler. Serdar da dönüş hastanedeyken ablanı gördüm dedi. Her tarafı sarılı mosmor kamyon çarpmış gibiydi dedi. Anne bir daha bana ben sizi korumaya çalışıyorum deme.
Anne hiçbir şey bilmiyorsun. Bilmiyorsun anne.
Kızım annem nerede kaldı? Bitmedi mi bu yemekler? Hadi çağır gelsin.
Tamam babacığım ben bakayım.
Hadi, hadi. Aman oğlum. Aman.
Sadık Baba okusun artık mektubu.
Ne? Aferin benim oğlum. Aferin.
Baba hadi hadi. Anne. Anne neredesin? Anne. Anne. Anne.
Anneciğim, hadi kalk, seni yemeğe bekliyoruz. Anne. Anneciğim, hadi bak babam çağırıyor.
Hadi anne. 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 Annem, annem, annem kalk. Annem kalk hadi kalk. Annem uyan. Baba. Annem uyan hadi. Annem kalk. Anne. Anne. Baba. Ay, baba. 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 Baba annem uyanmıyor. Baba annem uyanmıyor baba. Baba annem uyandı. Baba. Baba annem uyandı. Baba annem uyanmıyor baba. Baba annem uyandı. Baba!
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.